Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün güzel böyle bir dip sos yapacağız. Basit ama muhakkak herkes farklı tarifler biliyordur. Yeni mutfağa gireceklere bir fikir olsun. Şöyle ben bir su bardağı kadar klasik su bardağı, e, normal şuraya kadar normal yoğurt, şuraya da bir iki yemek kaşığı kadar süzme yoğurt koydum. Daha kıvamı güzel olsun diye. Birazcık da su ilave edeceğim bunu çözeltmek için. Şöyle kaşıkla olabilir ya da böyle bir telle de yapabilirsiniz daha çabuk çözelmesi için. Bakın. Evet. Şimdi burada bulundurduğum sarımsağınız büyükse bir tane yeter ama küçükse şöyle iki üç tane yapın. Rendeleyebilirsiniz ya da şöyle güzelce şöyle sarımsağımızı da ilave ediyoruz. Sarımsak tozu da yapabilirsiniz. Ve şimdi dereotlarımızı kıyacağız ince ince. Şöyle ince ince olacak şekilde dereotlarımızı da güzelce kıyıyoruz, doğruyoruz. Ve şöyle bir tane ayırayım en üstüne koymak için. İyice küçük olacaklar. Çok basit, güzel bir tarif. Her şeyin yanında yiyebilirsiniz. Sebze olsun, et yemekleri olsun. Şöyle içine ilave ediyorum bunu da. Sarımsağı hani ağıza gelsin istemiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir tık da tuz ilave edeceğim. Çok değil. Tansiyonu, kolesterolü bunlar, özellikle tansiyon olanlar dikkat etsin. Şöyle bir karıştıralım. Şöyle. Ve servis edeceğimiz tabağa alıyoruz.
Şöyle üzerine birazcık da kuru nane ilave edeceğim. Ve zeytinyağı hafiften şöyle gezdireceğiz. Artık dip sosumuz hazır. Dediğim gibi patates yemeklerinin, et yemeklerinin, sebze yemeklerinin, kızartmaların, sebze kızartması, patates kızartması, köfte, her şeyin yanında ikram edebileceğiniz güzel bir dip sos. Daha böyle çukur kase bir şey de katabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Evet, Allah-u Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.